Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün size makyaj malzemelerimi tanıtacağım, sohbet edeceğiz bol bol ve birazcık da odamı toplayacağım. Yani birazcık buraları düzenleyeceğim ve ayrıca da size böyle dizi önerileri yapacağım. Şu an evde olduğumuz için canınız sıkılmasın diye size bir sürü dizi önerisi yapacağım. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar dolabımı açıyorum. Hazır mısınız? Gerçekten biraz dağılmış. Yani bir tık dağılmış şuralar falan. Buraları arkalara sokuşturmuşum bunları ya. Bir sürü güzel bir şeyler var burada. Keşke yapmasaydım. <laughs> Toplaması zor olacak. Burada da zaten taytlar falan filan var. Ve bu yatağımın hali nedir Allah aşkına? Nedir yani buraya attırmak? Gucci çantam da burada. <laughs> Ay peki buranın hali? Şuna baksana. Ay şu fondötenin haline bak. Allah sen bir bak. Bak. Buralara fondötenler sıçramış falan. Şu parfümlerin hepsini şuraya bir koyayım. Versace, Versace, Versace. Bunu mesela buraya alayım. Moschino, Moschino, Moschino. Bu da burada dursun. Acayip iyi kokuyor. <laughs> Ama bitmemiş. Hemen sıkıyoruz. Şunları şuraya. Şöyle koyayım. Bu kutularda arkada dursun. Şöyle. Bence şu an biraz daha insana döndü şurası. Bir tık daha iyi oldu diye düşünüyorum. Sizce nasıl oldu? Arkadaşlar şimdi böyle evde otururken izlemeniz gereken, gereken değil de bence izlemelisiniz. Canınız sıkılmasın diye size dizi önerisi yapacağım. Vis a Vis diye bir dizi. Ben bunu izledim Netflix'te. Bayağı sarıyor. Bunu izleyen pişman olmaz. Bayağı sarıyor yani. Sonra hmm, Dark. Dark herkesi çekmiyor ama onu da izleyebilirsiniz. Değişik çünkü. Ondan sonra Hakan Muhafız, zaten onu da bitirdim. Yeni e, sezonunu da bitirdim. E, şimdi Elit, Elite. Elite'i izliyorum. O daha bitmedi. Yavaş bitirmeye çalışıyorum çünkü en sevdiğim dizi o. Ondan sonra Murder. Onu da izleyebilirsiniz. Netflix'te bunların hepsi. Toy Boy. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar dizi önerilerim. Ee, izleyin. Bence canınız sıkılmaz. Ne oluyor be dışarıda? Karantinada neler aldım? Ee, şey için. Maske. Dışarı çıktığımda bunu almıştım. Ee, bu maske altmış lira, yani şaka gibi gerçekten. üç tane maske almak istedim. Daha önce aldığımda bunlar vallahi yedi liraya falan almıştım tanesini. iki ay, bir buçuk iki ay önce. Şimdi bunları altmış liraya aldım tanesini, düşünün. Bildiğin kazık yani. Sonra Activex biliyorsunuz. Islak mendil.
Kullanıyorum yani. Sonra e, dezenfektan, dezenfektan aldım. E, yani gerekli zaten bunlar diye düşünüyorum şu an. Ben bu, bu kolonya o kadar güzel kokuyor ki bunu da eczaneden almıştım. Hemen sıkıyorum. Gerçekten o kadar güzel ki hiç bitsin istemiyorum. Parfüm gibi kokuyor. Çok hoşuma gidiyor. Oh, <laughs> feci atıyor yani. Ay boğazıma kaçtı. Karantina e, neyi böyle daha çok güçlendirdi? Böyle herkes evde falan. E, sizlerle böyle daha çok bence e, yakınlaştık. Bu konu. Bu konuda pozitif olabiliriz. Size daha çok iletişim halindeyiz. Çünkü ben evdeyim ve daha çok video çekiyorum. Daha çok video çekmek istiyorum. Ha, şu şortuma da bayılıyorum ya. <laughs> Şunları da işte yatağımın üstündekileri katlayayım da burada şey olmasınlar bunlar ya. Hmm, bak bu parça tam bir kurtarıcı. Şöyle. Her şeyle oluyor. Bayağı hoşuma gidiyor. Zaten siyah e, tam anlamıyla bir kurtarıcı renk bence. Mesela şu sivitime de bayılıyorum. Neden? Şu önü böyle. Tamam mı? Bunu H and M'den almıştım. Önü böyle. Arkası da böyle yani. İki türlü de giyebiliyorum. Bayağı cool. Yaz gelince giyemeyeceğim. En çok en nefret ettiğim şey yaz gelince bu sivitleri giyemiyor olmam. Çok üzücü. Ama havalar ısınsın ya. Çok sıkıldım artık. Sürekli soğuk. Ne bileyim mont gocuk sevmiyorum ama sivit seviyorum. Havalar ısınıyor zaten. Ki zaten şu an evdeyiz yani. Evdeyiz. Evde vakit geçiriyoruz. Bu süreçte daha çok dizi izliyorum. İşte sizle daha çok iletişim halindeyim. Daha çok video çekiyorum. Ve daha çok temizlik <laughs> yapıyorum. Bu olay umarım artık yani umarım hızlı bir şekilde sonlanır bu virüs olayı. Normal hayatlarımıza dönebiliriz. Normal hayatlarımıza döndüğümüzde de yani e, pis bir yaşantıya dönmeyelim bence. Şey yaparız diye düşünüyorum ya. Bu bizde bir artık alışkanlık olur hepimizde diye düşünüyorum. Hani ellerimizi gerçekten sık sık yıkarız. Ki şu anda da hepimiz bunu yapıyoruz bence. Daha e, çok temiz insanlar oluruz diye düşünüyorum. Bu olay geç, geçtiğinde bile bence hepimiz temiz olacağız. Daha çok temiz olacağız. Ay sanki pismişim gibi konuştum ama öyle bir şey yok tabii ki. Ee, yani her gün evimi silip süpüren bir insanım. Şu an buraların dağıldığına bakmayın. Çok çabuk dağıtırım ama çok çabuk da e, toparlarım, temizlerim. Çünkü dağıtıp dağıtıp toparlamayı çok seviyorum. Hani temizlik olsun, uğraş olsun, iş olsun. Çünkü boş durmaktan asla şey yapmıyorum yani. Boş durmayı asla sevmiyorum. Bu arada tacım nasıl? Böyle bir şey. Harley, Harley Quinn şeysi. <laughs> Ay, aa, size bir şey göstereceğim. Geldim. Harley Quinn bez e, çantamda neler var? Hemen onları size gösteriyorum.
Böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu gerçekten çözemedim ama <laughs> olsun. Bu ne sizce gerçekten? Ne işe yarıyor? Ben anlamadım, merak ediyorum. Sonra şöyle bir şey var. Tatlış bence. Güzel. Güzel bir e, tişört giyerim ben bunu. Ondan sonra bunlar neydi ya? Ha. Değişik bir şey. Sen söyle ismini. Çorap bunlar. Baksanıza çoraplara. Şuna bak, arkası da böyle. Şimdi dudağıma bir tane ruj deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Ee, Perricone M D. Doğru, doğru okuyabildim mi? Ee, şöyle bir rengi var. Bakalım nasıl olacak. Ee, dudaklarıma dolgu yaptırdım biliyorsunuz. Dolgu yaptırdıktan sonra böyle çok şey yapamıyorum. Ee, dudağıma böyle bastırarak ruj süremiyorum falan. Patlar diye korkuyorum. Böyle hafif hafif sürüyorum. Ha, dudağım da büyüdüğü için şey yapmıyorum. Neydi onun adı? Ee, çok fazla abartı renkler sürmek istemiyorum. Genelde nude takılıyorum. Yakıştı bence. <laughs> Sizce? Ay, şu, ay dur, ne oldu bana ya? Abi başım döndü. Makyaj çantamda neler var? Yani genelde kullandığım bütün ürünleri bu çantaya koyuyorum. Az kullandıklarımı da or- oralara tıkıştırıyorum. Ee, mesela bu. Bu allık. Ben bu allığı çok çok eskiden aldım. Deborah'ın allığı. Hala bitmedi. İş görüyor. Güzel bence. Sonra bu fondöten L'Oreal Paris'in. E, biliyorsunuzdur bu fondöteni zaten bütün influencer'larda var. E, benim cildime en çok giden bu oldu bu aralar. Ondan sonra Smashbox'ın makyaj bazı. Bitti. Bitti. Gerçekten sinir bozucu. Şu parlatıcı. Bu da şey, Yves Rocher'in parlatıcısı. Şöyle göstereyim. Hadi bunu da süreyim. Hı. Bayağı şey doğal duruyor. Güzel yani. Sonra bu da şey, e, hem nemlendirici hem makyaj bazı. Bak şöyle de gösterebilirim. Smashbox'ın bu da. Böyle. Acayip iyi nemlendiriyor. Hoşuma gidiyor. Bu bitmedi. Bayağı iyi yani. Sonra şu yine az önce rujunu göstermiştim. Okuyamıyorum ama Perricone.
Böyle bir rimel. Bunu da yeni yeni kullanmaya başladım. Hatta bunu çok linkliyorum çünkü çok hoşuma gidiyor. Bu rimeli de bayağıdır kullanıyorum. Bu da fena değil, güzel. Bu da şey Maybelline'in maskarası. Ondan sonra böyle bir renk. Bunu da aşırı kullanırım. MAC'in. MAC'in kaç numaralı? üç yüz beş. Bayağı iyi. Sonra yine bunu bir ara aşırı, o kadar aşırı kullandım ki. Bunu, bu haricinde hiçbir şey sürmüyordum ruj olarak ve bitti. Kahverengi. Bu da MAC'in kaç numarası? Silinmiş. O kadar mahvetmişim ki bunu. Ondan sonra o bitince şu renge geçmiştim. Kahverengi. O da ne? Bu da silinmiş ya. Bu hangi markanındı? L'Oreal Paris miydi bu ya? Bunu unuttum. Yazmıyordu üstünde. Sonra arada da böyle abartmak istediğimde bu da Yves Rocher'in şöyle kırmızı bir rengi. Bunu da arada kullanırım ama çok değil. Çok aşırı değil yani. Sonra kaşlarımı bununla boyuyorum. Flormar. Ee, ne bu? Şöyle göstereyim işte Flormar'ın kaş şeysi. Kaş şeysi neyse. Sonra bunu aldım. Bunu çok kullanmadım. Bu da N Y X'in şöyle bir rengi. Mor. Çok sulu geldi bana. O yüzden çok kullanmadım bunu. Niye burada duruyor bilmiyorum. Ondan sonra gözaltı nemlendiricim. Clinique. Bu da böyle olmuş. Bunu da bayağı oldu alalı. Bu bitmiyor. Bu bitmiyor. <laughs> Ama onun nemlendiricisi bitti. Sonra highlighter Elf'in. Ee, bu da dur hatta deneyeyim. Bir saniye. Kavga mı var? Şöyle göstereyim. Hı? Bayağı iyi, değil mi? Ben seviyorum bunu. Ya yukarıda bir şeyler oluyor yalnız şu an. Kavga mı var, ne var artık anlamadım. Bayağı ses geliyor şu an yani. Sonra bu da The Balm'ın e, yine şeyi parlatıcısı. Değişik böyle güzel. E, dudak büyütücü şey şeyleri var içinde yani. Dudağınız büyüyor <laughs> sürdükten sonra, güzel bir ürün. Ondan sonra yine parlatıcı dolu ortalık. Çok parlatıcı kullanırım. Bu da şey Essence'in yine bir parlatıcısı. Yukarıda bir şeyler oluyor ama anlamadım. Şöyle göstereyim. Turuncu. Bunu da bir sürdükten sonra dudağımı yiyesim geliyor. O kadar güzel bir tadı var bunun. Ondan sonra bir de böyle bir tane rimelim daha var. Bunu da çok e, kullanıyordum. Ama bu çok şey oluyor. Rimeli koklamak nedir bilmiyorum ama e, bakın göstereceğim size. Direkt kaldırıyor. Göreceksiniz.
Gördünüz. Bayağı kaldırıyor. Şöyle göstereyim farkını. Görün. Bayağı kaldırıyor. Ama bunu çıkartırken biraz zor oluyor. <laughs> Bayağı çıkması zor olan bir rimel. Sephora'nın, Sephora'dan aldım bunu. Ondan sonra bu da gözaltı kapatacağım. Kapatacağım. <laughs> Gözaltı kapatıcım. Şey bu. E, Double Wear. Şeydi bu ya. Estee Lauder. Aynen. Estee Lauder öyle mi? <laughs> E, bunu da alalı bayağı oldu. Bitmek üzere. Ama e, tekrar kapatıcı aldığımda şey almayacağım. Bundan almayacağım. Bu biraz şey. Bilmiyorum, çok kapatmadı sanki gözaltımı. Mesela şu, bunu kullandım bugün ama çok kapatmıyor sanki. O yüzden burası böyleydi. Ona bunları geri koyayım. <laughs> Makyaj kutumda bunlar var. Makyaj kutum. Makyaj çantamda bunlar var arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İstediğiniz içerikleri yorumlara belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve çandan da bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.